Türkiye-Suriye görüşmesinde neler olacak? Bir hani analistler açıklamalar yapmışlar. İşte Kürtlerle ilgili senaryolar vesaire vesaire söylemlerde bulunmuşlar. Sevgili dostlar, onları da sizlere paylaşmak istiyorum. Analistlere göre 10 yıl sonra gelen bu ilk görüşmede her üç ülkenin doğrudan hedefi Demokratik Suriye güçleri ortadan kaldırmak. Yani bu üç ülke kim oluyor? Rusya, analistlere göre Rusya, Suriye, Türkiye. Yani diyorlar ki tek amaç Demokratik Suriye güçlerinin ortadan kaldırmak. Şimdi ben şöyle bir yorum yapmak istiyorum. Bunun çok zor olduğunu ben analistlere katılmıyorum. Yani gerçekten katılmıyorum. Katılmama nedenim de şu şekil. Ya Rusya bakanları, genelkurmay başkanları geçen Mazlum Kobani'de görüştüler. Yani bir ay olmadı. Bir ay olmadı. Mazlum Kobani ile kim görüştü? Tabii ki Rusya'nın askeri sorumluları sürekli Mazlum Kobani ile görüşüyor. Yani Rusya da böyle bir şey izin vermez. Rusya da böyle bir şey izin vermez. Amerika Birleşik Devletleri zaten tamamıyla buna karşı. ABD'nin buna karşı olduğunu net bir şekilde biliyoruz. Kendilerini de belli ediyorlar. Demokratik Suriye güçleriyle ve Irak'ta da Peşmerge güçleriyle desteklerinin devam edeceğini. Bakın bugün biraz önce IŞİD'e karşı başlatılan operasyonla koalisyon güçleriyle birlikte Demokratik Suriye güçleriyle beraber bir rakamı sizlere paylaştım. Yani 40 IŞİD üyesinin yakalandığı, hala yani onlar kendi umudunu Amerika Birleşik Devletleri, Rojava, pardon Şam hükümeti de artık bir şekilde Demokratik Suriye güçleriyle oturmak istiyor. Yani Demokratik Suriye güçlerinin bence ortadan kaldırmak çok çok zor gözüküyor. Böyle bir şeye başta hani şimdi analistler diyor ya işte üç ülke bunu yapmaya çalışıyor ya. Ben açık şekilde söyleyeyim, eğer öyle bir şey olursa en başta karşı çıkacak ülke Rusya olduğunu açık net bir şekilde sizlere bildireyim. Bir devam edelim bakalım ne diyorlar sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, görüşmenin içeriği ve zamanlanması konuşmuş. Son olarak geçen çarşamba günü Rusya Savunma Bakanı Sergey Shoigu, Türkiye ve Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ve Suriye Savunma Bakanı Ali Mahmut Abbas Moskova'da bir görüşme gerçekleştirdi. Konuyla ilişkin Moskova'da yapılan açıklamada görüşmelerde isim verilmeden radikalizm yanlısı gruplarla mücadele için ortak çabaların yanı sıra Suriye krizi ve mülteci sorunu çözmenin yollarını ele alındığını söylemiş. Her üç ülkede yapılan açıklamaların görüşmelerin olumlu geçtiğini dikkat çekilerek Suriye'de istikrarı tesis etmek için diyaloğu sürdürmek gerektiğini vurgusu yapılmış. Fransız haber ajansı AFP konuşan analistlere göre de Rusya, Kürt savaşlarını temsil ettiği ortak bir düşman tarafından birleştiren iki müttefik arasında yakınlaşma sağlamasına kilit bir rol oynuyor. Evet, yani bugün Rusya açık net bir şekilde, arkadaşlar ben net şunu söyleyeyim. Yani ben kendi yorumumu da katıyorum. Ne kadar katılırsınız katılmazsınız.
Türkiye demedi mi şu an bu görüşmeler nereden çıktı? İlk önce derine inmemiz lazım. Mesela Esad'ın ve Moskova'da görüşülmesi, Esad'la gerekirse oturulur çağrısı nereden başladı? Bir karadan operasyon konuşuldu. Bir gece ansızız gelebiliriz. Kimse bize hesap soramaz. Ne Rusya ne Amerika Birleşik Devletleri. Bunu Türkiye söylemedi mi? Bunu söyledikten sonra Amerika Birleşik Devletleri'nden, ABD'den üst düzey yetkililerden sert mesajlar aldılar. Aynı şekilde Rusya askeri kanat sorumluları, ne bileyim işte Genelkurmay Başkanları Mazlum Kobani ile DSG'nin Genel Komutanı ile oturup konuştular, yorum yaptılar. Böyle bir şeye karşıyız. Böyle bir operasyonun yapılmasına karşı olduklarını dile getirdiler. Akabinde bugün bakıyoruz zaten Rusya defalardır bunu öneriyordu. Esad'la görüşün. Esad'ın ipi herkes dünya alem biliyor. Kimin elinde? Putin'in elinde. Rusya Devlet Başkanı Putin'in elinde. Hatırlarsanız kendi ülkesinde bile önde yürüp yürümeyeceğini hani bir video var ya, Putin diyor orada dur. Orada dur, ben geçeceğim. Kurmayları Putin geçecek. Sen bir orada bekle. Yani o derece. Zaten Rusya böyle bir şey istiyor. Oturulmasını istiyor. Bu sorunun çözülmesini istiyor. Ama ben Demokratik Suriye güçlerine bir operasyon yapılmasına karşı oldukları için Türkiye'yle de görüştüklerini düşünüyorum. Bir devam edelim sevgili dostlar. Aynı zamanda Suriye Eski Enformasyon Bakanlığı Müsteşarı olan ve Beşar Esad'ın yakınıyla bilinen Ebu Abdullah, görüşmenin kuzeyde planlanan Türk askeri operasyonu ilgili gelişmelerde bağlantılı olduğunu ve Moskova'da bunu durdurmak için çalıştığını ifade etmiş. Evet, bir dediğime geldik mi arkadaşlar? Moskova karadan bir operasyon durdurmak için Türkiye'yi bana göre oyalıyor. Oturun, oturun, konuşun diyorlar. Şimdi ne olacak? Demokratik Suriye güçleri yolunda devam edecek. Arkasında Amerika Birleşik Devleti var. Hani geçen Biden bütçeyi açıkladı ve bütçeyi onayladı hatırlarsan sevgili dostlar. Bütçeyi açıklamadı mı? İşte kaç milyon dolar Demokratik Suriye güçlerine işte karşı mücadele ya verilecek para, bütçe yani bütçe konuşuldu ve deli rakamlar konuşuldu. Açık şekilde söyleyeyim. Bu tamamen kesinlikle kesinlikle Türkiye'nin bir adım durdurmak, hani zaman kazanması Demokratik Suriye güçleri için. Şimdi bakalım başka neler neler var. <clears throat> Bir açıklamada da şunu söylüyor. Diyor ki Şam Rojava'yı kontrol altına almak istiyor iddiası var. Diyor ki Fransız Haber Ajansı'na göre Suriye hükümetiyle Rojava ve Doğu Suriye'deki en önemli petrol yatakları için geniş tarım alanları kontrol eden Rojava Özerk Yönetimi arasındaki aralıklı olarak yürütülen görüşmeler başarısız oldu. Ancak Şam er ya da geç bu alanları kontrol altına almak istediğini dile getirmiş. Ajansa konuşan Nef Linux Enstitüsü araştırmacısı Nick Heras'a göre Türkiye'nin Haziran ayındaki yapılacak genel seçimler öncesi Suriye'de askeri bir operasyon başlatılması ve mümkün olan en fazla sayıda Suriyeli'yi Türkiye'den ülkelere geri gönderilmesi mümkün diyor. Kürtlere karşı hava operasyonu başlatılması için yeşil ışık yakılırsa yakın bir savaş başlar diye açıklaması yapmış. Hulusi Akar da geçen hafta Moskova ile Suriye hava sahasını Türk askerlere açmak için temas kurduğunu açıklamış. <clears throat> Şimdi Kürtleri bekleyen senaryoları ele almışlar. Evet, Kürt halkını bekleyen senaryolar. Ajansa göre IŞİD'e karşı mücadele veren Washington'la müttefik olan Kürtlerin önündeki seçenekler Moskova-Şam arasındaki oluşan ortak çıkarlar ortasında zor görünüyor. Suriye meselelerine uzman Fransız araştırmacı Fabrice Balanche, üç ülkenin doğrudan hedefi Demokratik Suriye güçlerini ortadan kaldırmak yorumu yapmış. Balanche'ye göre Ankara sınırlarına yakın Kürt silahlı grupların tehdidini ortadan kaldırmak isterken Rusya ile ABD'nin Suriye'deki bir müttefiği yani DSG'yi tasfiye etmeye ve böylece müttefik Beşar Esad'ı güçlendirmeye çalışılıyor. Diyor ki Şam'a gelince topraklar özellikle petrol zengini ülkenin kuzeydoğusunda Washington'la ilişkileri yüklü altına ezilen Kürtlerden geri almak istiyor. Diğer gruplarla birlikte ülkenin kuzeybatısında İdlib ve çevresindeki yaklaşık yarısını kontrol eden Heytu Tahri Şam'a atıfla Türkiye'nin İdlib'deki cihatçılara tasfiye etmesi bekleniliyor. Sevgili dostlar, ayrıca diyor ki ajansa konuşan analistlere göre Kürtlerin Ankara sınırından 30 kilometre, Ankara sınırında 30 kilometre geri çekilme talebini karşılamayı reddetmesi durumunda üçlü toplantı Türk operasyonu için bir motor oluşacak diyor. Kürtler kabul etmez bana göre. Yani Amerika Birleşik Devletleri net tavrını koydu ortaya. Aynı şekilde baktığımız zaman net tavrını ortaya koyan diğerlerine de baktığımız zaman Rusya da böyle. Her ne kadar şu an Rusya'da arabuluculuk yapsa bile Rusya bir arabulucu görevi üstlenmiş. Bunu da açık net bir şekilde sevgili dostlar net bir şekilde yaptığını görüyoruz. Tamamen bu Karadar operasyonları durdurmak için yaptığını anlayabiliyoruz ve görebiliyoruz. Beğenelim. Yayın iyi gitmişken bir beğenelim.